Oh. Bu gece büyük 31 var. Francis! Francis! Vay şerefsiz! Neredesin Francis? Aa. Aa. Sen Francis değilsin. Harbi mi? Kolları sıvadın yani. Şimdi siz... Erkek arkadaşım güya süper kahraman filmi demişti ama kostümlü adam herifi şiş kebaba çevirdi diye düşünüyorsunuz. Süper olabilirim ama <laughs> kahraman değilim.
Acele karar vermemek lazım.
Uf, şimdi ben 90 kiloluk bok çuvalı Francis olsaydım nereye saklanırdım? Oh. Acemi yetenek Regina Saskatchewan'lı Wade Wilson atış için yerini alırken kalabalık sessizliğe bürünmüştü. Kıpırdama çekiyorum. Hah, bu poz güzel. Oo! İşte bu yüzden Regina vajinayla kafiyeli. Bayanlar ve baylar, bu şahit olduğunuz keyifli bir intikam darbesi. Oo, damardan girdi. Geliyor. İşte bu sportmenlik dışı hareketi bambaşka bir seviyeye taşıyor.